Hayır, Almanla sevgili olmaz. Olmaz, bak dinle dinle. Adama diyeceksin ki beni aldattın mı? Hayır diyecek sana. Araştır bak. Gerçekten aldatmamıştır. <laughs> Olmaz tatlım, biz erkeğin bu kadar sadık olanına alışkın değiliz. Bozar bizi. Ayrıca bak, diyelim ki adama dedi ki saat 3'te falanca yerde buluşalım. Git bak saat tam 3'te adam orada. Abicim yalan söyle. Değil mi? Trene öküz çarptı de. Arabaya yılan girdi de. Bul bir şey işte. Bul bir yalan. Biz erkeğin bu kadar yalansız, dolansız, dakik olanına alışkın değiliz. Bozar bizi. <laughs> Ya sadece bunlar da değil. Bunlar da değil. Bak diyelim ki adama dedin ki işte böyle sinirlendin, tepen attı. Bir daha beni arama. <laughs> Sittin sene geçse bir daha seni aramaz. <laughs> Abicim arasana. Arasana. Sen arayacaksın, ben bakmayacağım. Sen arayacaksın, ben bakmayacağım. Sonra sinirleneceksin. Mesaj atacaksın. Saydıracaksın. Ben sana geri saydıracağım. Böyle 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 çirkinleşeceğiz. Çirkefleşeceğiz. Küseceğiz. Barışacağız. Böyle tek düze düzgün bir ilişki bizi bozar. Alışık değiliz. <laughs> Evet. Ayrıca bak bak, eğer bir ilişkinin içinde onu mu demek istedim, bunu mu demek istedinler yoksa işte aldatma, entrika, yalan, dolan barındırmıyorsa o ilişkiden uzak dur. Alışık değiliz. Alışık değiliz. Bozar bizi. Bu yüzden bak diyorum sana, yerli malı, yurdun malı. Onu herkes kullanmalı. Evet, evet, yerli malı. Oradan devam, oradan devam. Hadi canım, kolay gelsin. <laughs>